Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün tekrar yedinci sınıf konularından anlatmaya çalışacağım. Bir önceki videomuzda tam sayılarla toplama işlemini anlatmıştık. Bugün tam sayılarla çıkarma işlemini anlatalım. Başlığımızı atalım. Benimle beraber not alabilirsiniz arkadaşlar. Başlığımız tam sayılarla çıkarma işlemi. Evet arkadaşlar, çıkarma işlemini yaparken şunu yapacağız. Çıkarma işlemi yapılırken eksilen sayı, eksilen sayı ile çıkan sayının arkadaşlar, çıkan sayının toplama işlemine göre tersi, toplama işlemine göre tersi toplanır. Eksilen sayı ile çıkan sayının toplama işlemine göre tersi toplanır. Peki toplama işlemine göre bir sayının tersi neydi arkadaşlar? Örneğin eksi beşin, eksi beş sayısının toplama işlemine göre tersi, toplama işlemine göre tersi arkadaşlar artı beş sayısıdır. Eğer herhangi bir tam sayıyı ele alırsak, örneğin eksi üç. Arkadaşlar eksi üçe hangi sayıyı eklersem sonuç sıfır olur. Bunu sıfır yapan değer bu sayının toplama işlemine göre tersini ifade etmiş oluyor. Eksi beş sayısının toplama işlemine göre tersi artı beş. Örneğin artı on iki sayısının toplama işlemine göre tersi arkadaşlar eksi on iki. Örneğin eksi bir sayısının toplama işlemine göre tersi artı bir oluyor. Peki bunu anladıysak şimdi çıkarma işlemimizde devam edelim. Ne dedik arkadaşlar? Örneğin eksi altı eksi artı üç işlemini yapalım. Biz çıkan sayıyla şunun adı neydi arkadaşlar? Eksilen.
Eksilen. Burası çıkan sayı. Sonuçta neydi arkadaşlar? Farktı. Bizim burada anlatmak istediğimiz çıkan sayıyla çıkan sayının tersiyle eksilen sayı toplanır. Yani şunu yapacağız arkadaşlar. Biz aslında bu sayıları toplayacağız ama kiminle toplayacağız? Bu çıkan sayının tersiyle, yani eksi üç ile toplayacağız. Peki toplama işleminde görmüştük. Eğer negatif bir sayı tekrar negatif bir sayıyla toplanırsa sayılar toplanıyordu arkadaşlar. Ya da şu şekilde düşünüyoruz. Eksi altı, altı borcumuz var demek. Eksi üç, üç borcum daha var. O zaman borcum artar. Toplam dokuz borcum olur ki bunu da eksiyle ifade ediyoruz. Yani bu işlemin sonucu ne olacak? Eksi dokuz olacak. Bir örnek daha verelim. Örneğin artı on iki eksi artı beş işlemini yapalım. Ne dedik arkadaşlar? Biz eksilen sayıyla çıkan sayının tersini toplayacağız. O halde bunu ne yapacağız? Toplama işlemine dönüştüreceğiz ama bir şartla çıkan sayının da tersini alacağız. Yani artı beş iken eksi beş olacak. Sonra işlemimizi yapabiliriz. Toplamada arkadaşlar eğer farklı işaretli iki sayı varsa demiştik ki mutlak değerce büyük olandan küçük sayı çıkarılır. Yani on ikiden beş çıkaracağız. Kaç olur? yedi. Büyük sayının işareti sonuca yazılır. Büyük sayı on iki, işareti pozitif artı olduğu için sonucunda işareti artı olur. Yani sonucumuz ne olur arkadaşlar? Artı yedi olarak bulunmuş olur. Peki. Devam edeceğiz. Şöyle sayfamı böleceğim arkadaşlar. Bir örnek daha göstereceğim. Örneğin eksi sekiz eksi eksi yirmi işlemini yapalım. Aynı yöntemle devam ediyoruz arkadaşlar. Biz bunu toplamaya dönüştüreceğiz ama toplamaya dönüştürmek için çıkan sayının toplamaya göre tersini alıyoruz. Yani bu işlem neye dönüşüyor? Eksi sekiz artı artı yirmi oluyor. Ve toplamada hatırlayalım. Biri negatif, diğeri pozitif olunca mutlak değerce büyük olan, yani yirmiden küçük olan sayı yirmiden sekizi çıkaracağız. Kaç kalır arkadaşlar? on iki. Peki hangi sayı büyük? yirmi. yirminin işareti neydi? Artı. O zaman sonuç ne olur? Artı on iki olarak yazılır arkadaşlar. Peki. Şimdi anladıysak arkadaşlar biraz da pullarla yapmaya çalışalım.
Sayımız ne olsun? Örneğin eksi sekiz olsun arkadaşlar. Eksi, eksi dört işlemini pullarla ifade edelim. Öncelikle sözel olarak bunu ifade etmeye çalışacağız arkadaşlar. Bunlar, şunlara diyeceğiz ki bunlar benim pullarım. Benim pullarım. Eksilen sayı bana ait olan pulları gösterir. Burası da arkadaşlar bizden istenen pullar. İstenen pullar. Öncelikle şunu soracağım. Benim sekiz tane negatif pulum var. Benden dört tane negatif eksi pul isteniyor. Verebilir miyim? Verebilirim. Çünkü elimde sekiz tane negatif pulum var ve benden dört tane isteniyor. Bunu rahatlıkla verebilirim. O zaman işlemimizi şu şekilde yapacağız. Hemen pullarımızı çizeceğiz. Kaç tane pulumuz var? sekiz tane var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve de sekiz arkadaşlar. sekiz tane pulumuz var. Eksi pulumuz. Kaç pul isteniyor? dört. Verebilir miyim? Tabii ki verebilirim. O halde benden istenen şu dört tane negatif pulu, eksi pulu arkadaşlar iade edeceğim. Ve geriye ne kalmış olacak? dört tane negatif pulu verince arkadaşlar elimizde bir, iki, üç, dört tane eksi pulumuz kalır. Yani sonuç kaça eşit olur arkadaşlar? Eksi dörde. Bunun işlemini de yapacak olursak bunu toplamaya dönüştürdük. Bunun tersini aldık ve sonuç yine eksi dört olur. Bir örnek daha yapacağız arkadaşlar. Bu defa ne olsun? Artı yedi eksi artı beş olsun işlemimiz arkadaşlar. Yine sayı pullarıyla yapalım. Burada benim yedi tane pulum var. Soruyorum, yedi tane pulum var. Benden ne isteniyor arkadaşlar? beş tane artı pul isteniyor. Peki elimde mevcut mu? Mevcut. Verebilir miyim? Evet, verebilirim. O halde öncelikle şuraya yedi tane pozitif pul, artı pul çizeceğim. iki, üç, dört, beş, altı ve de yedinci pulu çizdim. Benden beş tane pul isteniyordu ve istenen o pulları vereceğim arkadaşlar. Şuradan şu beş tane pulu iade edeceğiz. Geriye dikkat ederseniz şurada kaç tane pul kalıyor arkadaşlar? iki tane artı pulumuz kalmış oluyor. Bunları da sonuca yazacak olursak sonuç ne oluyor? Artı iki. İşlemden de değerlendirmemizi yapalım. Biz bunu toplamaya dönüştürdük. Çıkan sayının tersini aldık. Farklı işaretli iki sayının toplama işleminde büyükten küçük çıkarılır. yediden beş çıkardık. iki büyük sayının işareti ne olur? Artı olur diyeceğiz. Devam edelim arkadaşlar. Şöyle sayfamı bir daha böleceğim. Evet. Şimdi farklı bir örnek yapacağım arkadaşlar. Ne olsun sayımız? Eksi üç olsun. Eksi artı iki işlemini yapalım. Evet, soruyoruz arkadaşlar. Benim kaç tane pulum var? üç tane eksi pulum var. Peki benden ne isteniyor? iki tane artı pul isteniyor. Var mı elimde, verebilir miyim? Veremem. O zaman şu durumda gidip artı iki tane pul ödünç almam lazım. Peki işlemini modelde gösterelim. Benim üç tane negatif pulum vardı. bir, iki, üç. Benden istenen iki tane artı pul. Ama elimde yok arkadaşlar. Gidip ödünç alıyorum. Diyorum ki benim iki tane pozitif pula ihtiyacım var ve bunu alabilir miyim diyorum. Ama şuna dikkat edeceğiz. iki tane artı pul istediğim zaman arkadaşlar sadece iki tane artı pul vermiyor bana. Komşum bana yanında iki tane eksi pul veriyor. Yani ben eksi de istesem artı pul da istesem bana sıfır çifti veriyor arkadaşlar. Biliyoruz ki sıfır çiftinde bir tane artı pul, bir tane eksi pul yer alır. Komşumdan iki tane pozitif pul istedim. O bana iki tane sıfır çifti verdi. Yani yanında eksi pulları da verdi. Bunları çizdim. E peki benim kaç tane pulum vardı? üç tane de eksi pulum vardı. Onları da buraya yazıyorum. Sonra diyorum ki artık benden istenen pulları verebilir miyim? Evet, çünkü şu anda iki tane artı pula sahibim. Aldım bunları, iade ettim. Geri kalan pulları çiziyorum. Geri kalan kaç tane pul var arkadaşlar? bir, iki, üç, dört, beş. beş tane eksi pul. bir, iki, üç, dört ve de beş tane eksi pul olmuş olur. İyice pekişsin. Bir örnek daha yapalım. Buna benzer bir örnek yapalım. Sayımız arkadaşlar artı dört olsun, eksi Eksi üç sayısını çıkaralım. Benim dört tane pozitif pulum var. Benden istenen üç tane eksi pul arkadaşlar. üç tane eksi pul verebilme imkanım var mı? Yok. Çünkü şu anda elimde yok. O zaman gidip ödünç alacağız. Benim dört tane pozitif pulum vardı. Öncelikle onları çiziyorum. üç ve de dört tane pul. Şimdi benden istenen üç tane negatif pulu gidip istiyorum komşumdan, ödünç alacağım. üç tane negatif pul istedim ama komşum bana yanında artı pullarını da vermiş olur. Yani sıfır çifti vermiş oluyor. Komşumdan aldıklarımı çizdim. Benim de kendimin dört tane pozitif pulu vardı. Bunları da şuraya çiziyorum. Kendi pullarımı da çizdim. Bütün şu anda sahip olduğum pullar bu kutunun içinde. Şimdi artık benden istenen o üç tane eksi pulu vereceğim. üç tane eksi pulu şu şekilde iade edelim. Geriye kalan pullar arkadaşlar hep pozitif pullar. Sayalım kaç taneymiş. Şurada üç, burada dört. Toplam yedi tane pozitif pula sahip olurum. üç, dört, beş, altı ve de yedi arkadaşlar. Evet. Pullarla çıkarma işlemini bu şekilde ifade edeceğiz arkadaşlar. Sayı doğrusunda da bir örnekle dersimizi bitirelim arkadaşlar. Ne yapalım? Örneğin artı dört eksi artı beş olsun arkadaşlar. Ben bu işlemi yaparken ne yapmak zorundayım arkadaşlar? Demiştik ki bunu toplamaya, bunun da çıkan sayının da tersini alacağım demiştim. Peki sayı doğrusunda, sayı doğrusunda toplamayı ifade ederken nasıl yapıyorduk arkadaşlar? Şöyle bir sayı doğrusu çizdim. Şöyle sayılarını da gösterelim. Şuraya sıfır diyelim. bir, iki, üç, dört. Şurası da beş olsun arkadaşlar. Eksi bir, eksi iki, eksi üç, eksi dört. Bu kadar yeterli olur. Ee, şimdi kalemimizi değiştirelim arkadaşlar. Başlangıç noktamız sıfırdı. Hareket noktamız sıfırdı. İlk sayımız artı dört. Artı dört için arkadaşlar sağ, sıfırın sağ tarafına, sağ yöne hareket ediyorduk. Kaç adım? dört adım hareket ediyorum. Yani neredeyim ben şu anda?
Artı dörtteyim arkadaşlar. Bir diğer sayım eksi beş olmuş oluyor. Eksi beş demek arkadaşlar sol tarafa beş adım yürümek demek. beş adım yürüdüğümde nerede olurum? Eksi birde olmuş olurum. Sonucunu nereden gösteriyorduk arkadaşlar? Şu şekilde sonucunu da sayı doğrusunun alt kısmında ifade ediyoruz. Evet arkadaşlar, çıkarma işlemini de bu şekilde özetlemiş olduk. Ee, bu şekilde tekrarlar yapmanızı istiyorum arkadaşlar. Tekrarlar biliyorsunuz ki konunun kalıcı olması için çok önemli. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum.